Rabbimiz şöyle buyuruyor.
Em ala kulubin akfaluha.
Yoksa şu insanların kalplerinde Kur'an'ı anlamalarına kilitler mi var, anahtarlar mı var, engeller mi var, kılıflar mı var?
Yani bu insanlar niye Kur'an'a yönelmiyorlar? Niye Kur'an'ı anlamaya çalışmıyorlar?
Bakın Bakara suresinde anlatılır. Yahudiler Kur'an'a iman konusunda bir davet aldılar.
Allah'ın Resulü onları gelin Allah'ın kitabına iman edin dedi.
Yahudiler ne dedi biliyor musunuz? وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ. Dediler ki ey Muhammed, bizim kalplerimiz kılıflıdır. Senin okuduğun bu ayetleri biz anlayamıyoruz.
Bakın adamlar Kur'an'ın sorumluluğundan kendilerini kurtarabilmek için kendilerini geri zekalı takdim ediyorlar. Biz geri zekalıyız, biz anlayamıyoruz. Bizim anlayışımız yoktur.
Yani Kur'an karşısında sürü kesiliyorlar, sürü. Peki bugün de aynı naneyi yiyenler var mı? Biz kim, bu kitabı anlamak kim efendim? Bu kitabı ancak büyük zatlar anlar. Bu kitabı ancak İmam-ı Azam, İmam-ı Şafii efendilerimiz anlar. Biz aciz zavallı kullar bırakın bu kitabı anlamayı, onu elimize almaya bile layık değiliz diyenler, Allah'ın kitabı karşısında böyle ürkekçe bir tavır sergileyenler de
aynen dünkü Yahudilerin yediği naneyi mi yiyorlar? Evet.
İkinci anlamıyla şunu demeye çalışıyorlardı. Bizim kalplerimiz bilgi küpü. Son damlasına kadar bizim kalplerimiz bilgiyle dolu. Oraya bir damla yeni bir bilgi ilave bile edilemez.
Bizim Tevrat'ımız var ey Muhammed. Tevrat sayesinde bizim kalplerimiz bilgi küpü, oraya yeni bir davet, yeni bir mesaj asla girmez çünkü yer yok diyorlardı.
Bugün de bizim meclislerimizde elimizden ve dilimizden düşürmediğimiz kitaplarımız var. Efendi Hazretlerinin kitapları var. Biz onlarla bilgileniyoruz.
Yeni bir davete, yeni bir mesaja, yeni bir bilgiye ihtiyaç hissettirmeyecek biçimde bizim elimizden ve dilimizden düşürmediğimiz kitaplarımız var diyenler de aynen dünkü Yahudilerin dediğini mi söylüyorlar?
Hayır hayır. Kur'an'ın önüne hiçbir kitap geçirilemez.